Milletvekili Sayın Uğur Bayraktutan konuşacak. Buyurun.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan.
Sayın milletvekilleri biraz sessiz olabilir misiniz lütfen?
Çok değerli milletvekilleri, Sayın Başkan, değerli milletvekilleri. Bugün e, önemli bir gün ama değişik bir konuşma yapacağım ben. Daha önce bu kürsüde bu konuşmaya benzer bir konuşma yaptım ama gündeme uyduğunu düşünüyorum. on sekizinci yüzyılda e, ikinci. Frederick, Prusya İmparatoru bir gezi yapıyor ormanlarda, Potsdam ormanlarında ve muhteşem bir arazi görüyor. Araziyi gördüğü zaman orada diyor bir saray yapayım diye beğeniyor, adamlarını gönderiyor ama orada bir tane bir yel değirmeni sahibi olan köylüyü görüyor. Ona diyor ki al parayı çek git buradan diyor. Köylü direniyor. O kadar direniyor ki ben buradan bir yere gitmem diyor. Bir daha gönderiyor adamlarını. Ücretini vereyim, ne istiyorsan vereyim diyor, buradan göndereyim diye. Köylü diyor ki burası dedemden babama, babamdan bana kaldı diyor. O nedenle burayı terk etmiyorum. Kral ısrar edince, Prusya kralı burayı illa terk et diye ısrar edince o ünlü sözü söylüyor. Bütün hukukçular bilir. Diyor ki Berlin'de hakimler vardır diye. Aradan yüz yıl geçiyor. yüz yıl sonra Osmanlı Devleti kendi subaylarını oraya gönderiyor eğitim için. Bir akşam üzeri o subaylara bu anıyı anlatıyorlar. Diyorlar ki bakın bu saray yapılmıştır. Sarayın yanında bir tane yel değirmeni var. Onun ben fotoğrafını da göstereyim. O yel değirmeni diyor adaleti simgeliyor. Ve bu Osmanlı subaylarını, Osmanlı zabitlerini anlatıyorlar. Bir gece vakti bunları yataktan kaldırıyorlar burayı görmek için. Ve bunlardan iki üç tanesi böyle yatak çarşaflarını birbirlerine dolayarak şeyden iniyorlar yurttan. İki üç tanesi eğlenmeye gidiyor. Bir tanesi bir gece karanlığında, bir ay ışığında gidiyor, bu muhteşem yapıyı görüyor. O kim biliyor musunuz? Cumhuriyet'in banisi, Ulusal Kurtuluş Savaşı'mızın önderi Gazi Mustafa Kemal Atatürk değerli arkadaşlarım. Ve ülkesine dönüyor. Ülkesine döndükten sonra ilk hukuk mektebini açılıyor. beş Kasım bin dokuz yüz yirmi beşte aç, açtığı hukuk fakültesinin açılışında şunu diyor. Diyor ki Cumhuriyet'in müeyyidesi olacak bu müessesenin açılışında duyduğum teşeb-, e, saadeti hiçbir teşebbüste duymadım diyor. Hemen onun arkasından bazılarının ırkçı olarak nitelendirdiği onun ilk Adalet Bakanı Mahmut Esat Bozkurt Cumhuriyet Savcılarına diyor ki, Cumhuriyet Savcıları diyor, Meriç kıyılarında çalışan Türk köylüsünün kaybolan sabanından tutunuz da bu vatanda yaşayanların uğrayacağı en ufak haksızlıktan, hatta Bingöl dağlarının ıssız kuytularında nafaka bekleyen öksüzlerin gözyaşlarından siz sorumlusunuz diyor. Şimdi değerli arkadaşlarım, o beğenmediğiniz Atatürk döneminde dokuz Eylül'de bu şanlı bayrağımız İzmir'de göndere çekiliyordu. Ne yazık ki sizin döneminizde gönderden indiriliyor. Aradaki fark bu değerli arkadaşlarım. Şimdi size bir başka bir şey daha anlatacağım. Yargılama teknikleri açısından geçenlerde İstanbul'da on beşinci Asliye Ceza Mahkemesi'nde bir V I P sanık, çok önemli bir sanık, Asliye Ceza Mahkemesi'ne görevi kötüye kullanmadan dolayı geliyor. Hakim bu V I P sanığı içeriye alıyor. Sanık sandalyesine oturuyor sanık. Hakim diyor ki hayır oraya oturma diyor. Lütfen diyor, oradan kalkar mısınız diyor. Size orası yakışmıyor, sizi buraya alalım diyor avukatların yanına.
Avukatların yanına oturuyor. Biraz sonra Ceza Muhakemeleri Usulü Kanunu yüz kırk yedinci maddesi kapsamında sorgu yapılıyor. Sorguda hakimin sorması gerekiyor. İfade verene veya sorguya çekenin kişisel ve ekonomik durumu sorulur diyor. Hakimi emredici bir hüküm olarak bunları öngörüyor. Ama hakim ne yapıyor biliyor musunuz? Sorular sorulduğu zaman onlara hiç gerek yok diyor. Onlara hiç oralara girmeyelim diyor. Ekonomik durumuna falan hiç gerek yok diyor. Onları da kapatalım falan diyor diyor. Şimdi bu hakim bu kişi hakkında ne yapıyor değerli arkadaşlarım biliyor musunuz? Bir anlamda karar vermeden evvel ihsas reyde bulunuyor. Bu kişi hakkında diyor ki ben beraat kararı verdim. O önemli kişi de kapıya çıkıyor diyor ki evet diyor. Mahkeme benim hakkımda beraat kararı verdi. Bu şekilde de her, herhangi bir problem yoktur. Şimdi değerli arkadaşlarım yirmi dört yıl avukatlık yaptım. Ben bir sanığın duruşma salonundan içeri girildiği zaman hakim tarafından hiç orada oturma, bu tarafa geçelim diye orada ne demek istirham ederim size yakışıyor mu dediğini görmedim değerli arkadaşlarım. Hukukçu olanlar gördü mü bilmiyorum. Ben avukat olarak görmedim. Böyle bir V I P sanığın avukatlığını da yapmadım. Ama bu tablo karşısında arkasından bunun beraat etmesi, hemen onun arkasından da hiç ona ekonomik durumunun sorulmaması, gelir durumunun sorulmaması çok ilginç. Bu soruları sormayan, hakimlik görevini yapmayan kişinin adı ne biliyor musunuz değerli arkadaşlarım? on beşinci Asliye Ceza Hakimi İstanbul'u Mustafa Erdoğan. Yaşadığım müddetçe bu adamı takip edeceğim. Nereye geleceğini tahmin ediyorum ki bir not alın. Mustafa Erdoğan çok yakın bir zaman içerisinde muhtemelen Yargıtay üyesi olabilir. Önemli bir Ağır Ceza Mahkemesi'nin başkanı olabilir. Önemli bir komisyon başkanı olabilir. Mustafa Erdoğan'ı buradan kutluyorum. Yapmış olduğu adil yargılamadan dolayı, hani Berlin'de hakimler vardı ya, İstanbul'da da hakimler varmış. Bizlere bunu gösterdi. Yani aradan iki yüz yıl geçtikten sonra İstanbul'da da hakimlerin olduğunu Mustafa Erdoğan bize gösterdi. Ama bu Mustafa Erdoğan'ın yapmış olduğu muhteşem yargılamanın şüphelisi kim sizce? Kim olabilir? Kim olabilir Sayın Başkanlar? Kim olabilir? Ne yazık ki hemşerim Kadir Topbaş. Ancak İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ancak bu şekilde V I P yargılanabilir. Hakimi de kutluyorum, savcıyı da kutluyorum, e, şüpheliyi de işten kutluyorum. Başka ne diyeyim? Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederim. Önergeye oylar.